Meslektaşlarımıza hep söz verdiğimiz gibi açık ve dürüst bir şekilde olanları anlatmaya devam edeceğiz. Burası Ankara Barosu'nun teras katında bulunan ABEM Teras Kafeterya. Bir süredir kapalıydı. Sebebi buranın altyapı sorunları vardı. Atık su ve temiz su tesisatının artık kötüleşmesi, özellikle binanın birleşim yerindeki 25 yıl önce yapılan yalıtımın kullanılamaz hale gelmesi nedeniyle her yağmur yağdığında yemekhanemizin olduğu yere, sanat galerisine, hatta konferans salonuna kadar su sızmakta ve binaya zarar vermekteydi. Kafeteryanın daha modern ve uygun koşullarda meslektaşlarımıza hizmet etmesi amacıyla geçen dönem kiralama yolunu tercih ettik. Ancak bütün imalatlar yapılıp tüm kat, staj sekreterliğinin olduğu yerde dahil altyapısıyla, tesisatlarıyla yenilendikten sonra ayrı bir işletme için numarataj ve ruhsat alınmasının mümkün olmadığı ortaya çıkınca ve genel kurulumuzda meslektaşlarımızın burayı baromuzun işletmeye devam etmesi yönündeki eleştirileri ve önerilerini de dikkate alarak sözleşmeyi sona erdirdik. Burada yapılan tüm imalatların tespitini bağımsız meslek odalarınca belirlenen bilirkişiler aracılığıyla tespit ettik ve o bedeli TL cinsinden ve faizsiz, aynı zamanda tazminatsız demirbaşla ilgili kısımları binanın sahibi ABAYS olduğu için ABAYS tarafından, staj sekreterliğinin olduğu kısımdaki imalatları Ankara Barosu'ndan ödeyerek sözleşmeyi sona erdirdik. Yakın bir zamanda buranın tefrişini de yaparak meslektaşlarımızın kullanımını açacaktık. Bu açıklamayı daha erken yapmamıza vesile oldukları için meslektaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yakın bir zamanda açılışımıza hepinizi bekliyoruz. İlk kahveler bizden olsun efendim.